Tabii içerideki grup herkes böyle o soğuktan, yorgunluktan bir saldırıya geçtiler bize. <laughs> Ölseydik de kalsaydık da haklılar çünkü yapılmaması gereken bir şeydi. Ha. Yaşadık, kaza bela olmadı ama eğer hava açık olsaydı, zirve yapsaydık dönüşte belki çoğu insanı telef edebilirdik yani o faaliyette. Ha. Şimdi bu o hikayeyi ben niye anlattım? Bu olayları yaşadım. Ben dağda da kayboldum. Bir gece dağda kaldım. Beni aradı insanlar, küfür ettiler. Bu olaylardan sonra ben tekrar seksen on iki Eylül darbesinden sonra iki bin dörtte işte burada slaytlarda gördüğünüz kişilerle birlikte bize telefon geldi. Bana dediler ki işte İsmail Durudoğan geliyor, Selçuk Keremoğlu geliyor. Sen de gelecek misin hocam dedi biri. Ben dedim onlar geliyorsa tabii ki ben de gelirim. Böyle eskiler, Ankara'da var olan eskilere bir haber gönderilmiş. Böylece Erciyes'e gittik. Ondan sonra da işte hiç kopmadan e, bugünlere kadar geldim. Ben işte o geçmişte yapmış olduğumuz e, faaliyetler, artı benim dağda kaybolmuş olmam, bu e, on iki Eylül'den sonraki dönemde dağcılık yaparken kılı kırk yararcasına güvenlik benim için çok daha ön plana çıktı yani. İnsanların güvenliğini, dağlara daha güvenli gidip gelmesi gerektiğini ve biraz daha aski, şey, katı kuralcıydık. Yani Elmadağ yürüyüşleriyle başlayan eğitimler, eğer adam Elmadağ yürüyüşüne gelmemişse hiçbir faaliyete de gidemezdi. Sadece antrenmana gelirse antrenmanı alıyorduk. Arkasından işte kampçılık eğitimleri başlıyor. Yaz kış kampçılık. Olur ya birine gelemediğimde kalıyor adam. Bir daha gidemiyor hiçbir tarafa. Götürülmüyor yani. Katı bir şey vardı, kural vardı. Telafisi yoktu yani. Hiçbir şekilde telafi olmuyordu yani. Buradaki birçok arkadaşım da belki o, o dönemlerde bana çok kızmışlardır belki yani. Çünkü on, onları da kestiğim olmuştur yani faaliyetlerde.
Saçları o yüzden döküldü diyorlar.
Evet işte bu saç. <laughs> Yani tabii ki yani kitle sporu değil, olamaz da. Bir şey daha söyleyeyim. Ee, işte tenis aslında bu ülkede yapılıyor. Şey derlerdi, burjuva sporu kardeşim tenis çok pahalı bir spor yani. Çünkü hani bir şort, bir top, raketle bitmiyor. İşte bir yere üye olacaksınız, oranda yüksek aidatları var. Bunlar burjuvalar yapar diyordu. Dağcılık burjuva sporu. Çünkü çok malzeme gerektiren, çok para isteyen bir spor yani. Paran yoksa yapamazsın, mümkün değil yani. Ancak böyle grupların bir araya gelmesiyle birbirine destek olarak yapılan bir, yapılıp gidiyor yani.
E, şeye, Everest'te çıkan insanlar orada olduk, bulunduklarında, zirveye bayrağı diktiklerinde ben onları kıskandım. Acayip kıskandım. Niye kıskandım? Hasetliğimden kıskanmadım. Sadece onların yanında olamamaktan dolayı kıskandım. Orada olmayı çok isterdim onlarla. Orada zirvede olmayabilirdim ama ana kampta da olmayı çok isterdim. Tek kıskandığım şey oldu onlara. Bir dahaki tur. Çok zor artık. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Ee, Necdet Turhan, yeni arkadaşlarım tanımıyordur. Necdet Turhan görme engelli arkadaşımız. İşte bu arkadaşımız da bir gün bizim yanımıza geldi da, dağcılığa. Ben de dağcılık yapacağım diyor. Ya hiç, çok affedersin, Necdet böyle şeyler alınmaz ama sizler için söylüyorum. Kör bir tane adam geliyor, birinin kolunda, ya ben dağcılık yapıyorum. Lan git evinde otur, ne yapacaksın sen? <laughs> Baştan.
Bir soru ilk tuttuğu sen miydin?
Yok ben de. <laughs> Evet ben de. <laughs> Biz de baştan Necdet'e o şekilde, ya git evinde otur kardeşim, ne yapacaksın? Kestaneni yap orada, başında sobanın başında otur. Necdet biraz inattır. Hala da inatlığı sürüyor. O inatlıkla yakamıza yapıştı, bırakmadı. Onunla da güzel şeyler yaptık. En son da yaptığımız projeler içerisinde beş kıtada beş maraton, beş zirve şey vardı projesi. Bunun maratonlarını ben Necdet'e destek olamadım çünkü koşmam çok zor artık dizlerimden dolayı. Sağ olsun Necdet de genç değil. Benden işte üç dört yaş küçük. beş kıtada beş maratonu bitirdik. Zirvelerden de Ağrı'ya çıktı iki bin iki yılında. Geçen yılda Kilimanjaro zirvesine tırmanış yaptık. İki kıtayı bitirdik. Şu anda üç tane kıta daha var önümüzde. D K S K'da gelmiş geçmiş de ender değişik insanlardan biri de Necdet. Azimli, kararlı, tuttuğunu bırakmayan bir arkadaşımız. Evet.
Ben tabii bir şey söyleyebilirim. Bu arada e, yani D K S K olmasaydı, hep bugün biraz D K S K güzellemesi oldu ama bence bu güzelleme gerekiyor. E, D K S K olmasaydı Necdet Turhan da e, olmazdı. D K S K'da herkes bana aşağı yukarı emek verdi ama bu emek veren e, kişilerin başında ilk aklıma gelen işte Mete var, Mete Hacıloğlu var, Burçin Didinedin var.
ve e, Nevzat var. Mete ve Burçin'in e, özgünlüğü şuradan geliyor. Beydağları e, etkinliğine e, gitmemi sağladılar. Teknik sorumluydu Mete. Tabii bir görme engelli gelmiş, dağlara gitmek istiyor, kendince bir şeyler yapmak istiyor fakat arkadaşlarda doğal bir kaygı var. E, Mete sağ olsun, e, Nevzat'la haberleşmişler ve benim Beydağlarına gelebileceğim konusunda vize çıktı Mete'den. Burçin sağ olsun ekip sorumlumuzdu. Ve ilk e, Kızlar Sivrisi'nden girdik. Ben o dönemde çift baton da kullanmıyorum. Devam ediyoruz. Kubilay da yanımızda. E, Burçin bana bir baton daha verdi. O e, Beydağları etkinliğinin şöyle bir e, şey var. Benim e, dağda yürüme tarzım oturdu. Yani iki baton kullanmak, çan sesine konsantre olmak e, anlamında. Bu vesileyle arkadaşlara teşekkür etmek isterim. Tabii Nevzat'ın büyük emeği var. E, Nevzat'la iki kez Ağrı tırmanışımız oldu. Bir tanesini zirveyle gerçekleşmedi. Erciyes var, e, Kilimanjaro var ve Kilimanjaro'da e, çok büyük performans gösterdi. Yani sadece yürümek anlamında değil, kamp yerinde çok büyük performans gösterdi benim için. Tekrar tekrar bu arkadaşlar, bu arkadaşlar özelinde sizlere teşekkür etmek istiyorum.
Arkadaşlar çok e, uzattım. Aslında gelirken buraya slide da getirmiştim. Şöyle eski faaliyetlerden derlediğimiz bir şey vardı. Vakit yok ona. Artık o başka bir toplantıya kalsın. Söylemek istediğim şu. Biraz evvel işte Demirkazık köyündeki ne, Ordos Nevzat Öntaş Dağ Evi denildi. Bana mal edildi ama ev benim değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Burada belki hepsinin ismini e, hat, söyleyemeyeceğim ama hatırladıklarım mesela Burçin var, Mete var, Yalçın var, ne bileyim e, Okan var, e, Serhan var, Burçak var, Meltem var, Aziz var. Burada olmayan işte Kubilay var, burada olmayan birçok arkadaş, Haldun var. Şimdi gördüklerinden söylüyorum yani. Göremedikleri bir sürü insanın bunda emeği var. Onlar oradaki evi kiraladılar beş yıllığına. O kiralamaktan, kiralandıktan sonra iki bin iki yılında <clears throat> Dağcılık Federasyonu'nun bir etkinliği vardı. İşte Cumhurbaşkanlarımız adına bir çıkış düzenlenecekmiş. Uluslararası Dağcılık Federasyonu'nun bir önerisi üzerine. Bunlar da öyle bir faaliyet yapalım demişler. Ahmet Necdet Sezer adına Demirkazık'a bir tırmanış olacak. O arada vali okulu arıyor. Diyor ki kardeşim, bura, çünkü o ODTÜ'nün diye biliniyor o ev. Bu ev yani ODTÜ'ye yakışmıyor, bu evi bu yakışır bir duruma getirin diye bir ileti göndermiş. Onun üzerine toplandık işte Ali Hoca, ben Mimarlık Fakültesine, yine o, o dönemki yönetim kurulundaki arkadaşlar, hem Ordos'tan hem D K S K'dan arkadaşlarla gittik, konuştuk, yapabilir miyiz, olur mu? Sonra e, Mimarlık Fakültesi bunu projelendirdi. Yaz projesi dahiline alındı iki bin ikide. Başlanıldı, ek bina yapıldı. Ek binanın duvarları bitti, çatısı